Hocam sana papatya.
Böyle dilim satıyor mu papatyayı?
Yok, dilim yok, sadece böyle hocam.
Tümünden alıyor.
Tümüne.
Tek ekmek mi çift değil bu?
Çift ekmek bu hocam.
Çift mi?
Çiftli bu.
Ha iyi bak hadi bak. Barış niye diyorsun Barış?
Dilim dilim olandan var mı?
Bir üç var var.
Yok Çıkarttın mı hani?
Ha. O da güzel.
Bunlar da papatya.
Evet hocam, papatya onlar.
Bir tane tava yok ha mi?
Yok.
Şimdi bu sefer bundan isteyen olursa ne edeceğim?
Yaparız ya. Papatya var.
He?
Evet, bundan kaç tane istiyorsun? Uzununu istiyorsun değil mi abi sen? Bundan mı istiyorsun? Uzun istiyorsun.
Hocama papatya versene.
Kaç tane?
O bu da daha değişik olmuş.
Bu daha değişik hocam, değişik.
Bu ne?
O da normal sandviç ekmek.
Bu sandviç ekmeği.
Büyük, he, büyük sandviç ekmek. Poşeti çek.
İyi.
Bu da normal büyük
Millet alsın ya, bu da güzelmiş ha.
Çeşitimiz çok hocam.
Ortasını tam kesmişim bunu.
Kardeş papatya senin.
Fiyatı ne kadar olur?
On lira daha verirsen
Tava mı istiyormuş?
Tava istiyorlar hocam.